Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vektörler, kuvvet ve hareket konusundayız hala ve vektörler kısmını işleyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, vektörler birçok yerde kullanılıyor. Kuvvet, hareket, manyetik alan gibi birçok e, fiziksel niceliğin analizinde kullandığımız ifadelerdir vektörler. Vektör yön gösterir ve büyüklüğü vardır. Tabii ki bir birimi de olacaktır arkadaşlar. Mesela düşünün ki sağ tarafa doğru bir vektörünüz var. Ne diyorsunuz buna? Artı x yönünde on Newton büyüklüğünde mesela söyleyebilirsiniz. Eğer bunun yarısı kadar çizerseniz o zaman yine artı x yönünde ama ne kadar olacaktır? beş Newton büyüklüğünde bir vektörden bahsedeceğiz. Vektörlerin gösterimlerini arkadaşlar şöyle x ekseninde ya da eksi x ekseninde, artı y ekseninde ya da eksi y ekseninde olacak şekilde vektör gösterimi söz konusu olacaktır. Onun haricinde böyle ufak sembolize haller bizim için vektör işareti değildir. Bunu da mutlaka bilelim. Arkadaşlar vektörleri isimlendirirken de şuna dikkat edelim. Mesela bir A vektörü yazacaksak tepesine yine bir e, vektör işaretini mutlaka koymalıyız. İşte yukarıya doğru yaptınız. Ne diyeceksiniz ona? Bir F vektörü diyeceksiniz. Yine vektör işaretinin olduğunu söyleyeceğiz. Daha evvel vektörel büyüklükleri öğrenmiştik. Mesela kuvvet vardı, hız vardı, değil mi? Bunlar yer değiştirme vardı. Bunları da belirtirken yine ne yapmak lazım? Vektör işaretini koymak lazım. Mesela yer değiştirme dediniz. Bunu koyacaksın. Hız dedin. O zaman yine vektör işaretini koyacaksın. Biz de onun vektörel bir büyüklük olduğunu anlayacağız. Evet, devam edelim. Arkadaşlar e, vektörler sizde genelde karesel sistemler üzerinde verileceği için çok rahatlıkla şunu yapabilirsiniz. Mesela dört tane kare çizilmiş. Buna yirmi Newton dediyse eğer bunun yarısı kadar çizilmiş olan iki kutu olacaktır. Bu da on Newton olacaktır. Yine aynı şekilde aynı soru içerisinde ise eğer yukarıya doğru iki kutu çizilmişse yine bunu on Newton olarak söyleyebiliriz. İşte bir kutu beş Newton'a denk geliyor. O zaman aşağıya doğru üç birim çizerse o halde bunu on beş Newton olarak söyleyebiliriz diyoruz. Tabii ki bunlar büyüklük olarak değerler. Büyüklük değerleri birbirlerine eşit. Ama yön olarak birbirlerine eşit değiller. O yüzden eşit vektör diyemiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle örneklendirelim. Mesela on Newton'luk olanlara A vektörü ve B vektörü diyelim. A vektörü ve B vektörü büyüklük olarak birbirlerine eşitlerdir. O yüzden mutlak değer içerisinde gösterirsiniz. Ama şöyle bir yazım görürseniz A vektörü eşittir B vektörü derse eğer o zaman bu ifade yanlış bir ifadedir. Çünkü vektör demek aynı yeri göstermesi lazım aynı şiddetle ama sadece büyüklük kastedebilir, o zaman bunu alabilirsiniz.
Mesela şu yukarıdakine de C vektörü diyelim arkadaşlar. Mesela bakıyorum A vektörü ve C vektörü dediğimde şunu rahatlıkla söyleyebilirim. iki çarpı A vektörü dersek o zaman bu neye eşit olacaktır? C vektörüne eşit olabilir. Ya da şunu yazabilirsiniz. C vektörünün yarısı eşittir ne olur? A vektörü olur. O zaman ben size desem ki arkadaşlar bana üç A vektörünü çizer misiniz? O halde siz burada gördüğünüzü üç ile çarpıp çizeceksiniz. Yani nasıl olacak? altı kutu değil mi? Bir tanesi çünkü iki kutuydu. O halde sen de altı kutu çizerek bunu üç A yaparsın. Hatta büyüklüğünü de otuz Newton olarak yazabilirsin. Diyelim ve devam edelim. Arkadaşlar yine önemli noktalardan bir tanesi vektörlerin taşınmasıdır. Vektörlerin taşınmasında doğrultularının ve yönlerinin değiştirilmemesi gerekiyor. Mesela şöyle dört birimlik bir A vektörümüz olsun. Bu A vektörünü siz üç kutu aşağıya çizebilirsiniz. Buraya çizersin ve buradaki ifadeyi silip atabilirsin. Yani bir soruyu çözerken tabii biz bunları kullanacağız. Ya da bu A vektörünü ne yapabilirsin? Yan tarafa dört birim olarak yine kaydırabilirsin. dört birim çizdik. Bir A vektörü dedik. Yani istediğimiz yere taşıyabiliyorum. Sağa, sola, yukarı, aşağı istediğim gibi taşıyabilirim. Ama kalkar bana şöyle yaparsan yukarıya doğru dört birimlik bir A vektörü çizeyim hocam dediğinde o zaman ben bunu kabul etmiyorum. Bu doğru bir taşınma sistemi değildir. Dediğimiz gibi sağa, sola, yukarı ve aşağıya olarak taşıyacağız. Diğer bir başlığımsa zıt vektörler olacak. O da şöyledir arkadaşlar. iki birim mesela sağ tarafa doğru bir x vektörünüz var. Yine aynı şekilde iki birim sol tarafa doğru bir y vektörünüz varsa o halde bu bunun tam tersi olduğunu şöyle denklemde eşitlerim. X vektörü eşittir eksi y vektörü. Çünkü biliyorsunuz bir sayıyı bile eksi ise eksiyle çarptığınızda tekrar ne olur? Artı işaretine döner. Evet, şöyle bir örnek daha verelim. Mesela yukarıya doğru bir k vektörümüz olsun. K vektörünün negatifini çiziniz dersem o zaman aşağıya doğru bir vektör çizersiniz. Mesela buna da L vektörü diyelim. O halde bu k vektörü eşittir eksi L vektörü dersem doğru bir ifadede bulunmuş olurum. K vektörü büyüklük olarak eşittir L vektörüne dersem yine doğru bir ifadede bulunmuş olurum. Ama derseniz ki K vektörü eşittir L vektörü, yani yönlerini umursamadan büyüklüklerinden dolayı eşitlik verirseniz bu sefer bunu kabul etmeyiz diyoruz. Diyelim ve devam edelim. Arkadaşlar demin bir vektörü bir sayıyla çarpmıştık. Şimdi onu tekrar edelim. Burada bir A vektörünüz var. Mesela bu A vektörünü üç ile çarpar mısın dedik. İşte üç A. O zaman bunu dokuz kutuya çıkartman gerekiyor. üç, altı, dokuz kutu olacak.
Bir tane daha çizmem gerekiyor. Ya bunu üçte birine düşürebilir misin? Yani A'yı bir bölü üç ile çarpabilir miyim? Evet, o zaman da tek bir kutu çizmem yeterli olacaktır. E peki eksi iki ile çarpabilir miyim? Eksi iki A dediğimde o zaman hem iki katı büyüklüğe çıkacak hem de ters dönmüş olacak. Onu da yine altı kutu olarak çizeceksiniz ve yönünü batı istikametine doğru vereceksiniz. Bu da bir vektörün negatif sayıyla çarpılmasına örnek olarak verilebilir. Biliyorsunuz hızlar içinde vektörel kavramını kullanmıştık. Hız da bir vektördü. Mesela şöyle bir örnek yapabilirim. Bir x y doğrultusunda e, diyelim ki x ekseninde beş metre bölü saniyelik bir hızla hareket eden bir araba var. O zaman bunu vektörel bir gösterimde yapabilirsin. Mesela bunun için söylediğimizde doğu batı doğrultusundadır. Doğu yönündedir. Eksiyle çarpılırsa batı istikametine döner. Evet, bunların üçü de yaptığımız çıkarımlardır. Doğu batı doğrultusunda ama doğu yönündedir. Eksiyle çarpılırsa batı istikametine geri döner diyoruz. Diyelim ve devam edelim. Evet, yeni başlığımız vektörlerin toplanması. Bir uç uca toplam. Arkadaşlar ucuca toplama yöntemi şöyle. İki tane vektör vereceğim size. Mesela bir K vektörü verdim. Bir de yukarıya doğru üç birimlik L vektörü verdim. Şimdi bunları topladığımda K vektörünü çizdim. Ucuna hemen L vektörünü çizdim. Daha sonra başladığım noktadan bitirdiğim noktaya yeni bir vektör çiziyorum. İşte bu vektörün adı bileşke vektördür. Bu bileşke vektör K vektörü ile L vektörünün toplamıdır. Bunu R ile sembolize edersiniz ve K ile L'nin toplamı olarak göreceksiniz. Evet, yani bileşke vektör denildiğinde aklınıza direkt R vektörü gelecek. Farklı bir tane yapalım. Evet, A vektörü ile B vektörü verilmiş. A vektörü ve B vektörünün toplanmasını istiyorum. O halde yapacağım şey şu. Siz bunu yeniden çizecekseniz arkadaşlar bakın size kareli sistemde bir ipucu vereyim. Başladığım noktadan yatayda ne kadar gidiyorum? Bakın bir, iki, üç. üç birim yatay, bir, iki. iki birim yukarı gittim. Bakın bu noktadan tekrardan çizeceğim için o zaman üç birim sağ tarafa, iki birim yukarı, o zaman şurası olacak. Böylelikle doğru çizersiniz. Çünkü bunlarda en sık yapılan şey yanlış çizim hatasıdır. Buna dikkat edelim. A vektörünü çizdim. A vektörünün ucuna dört birimlik B vektörünü ekledim.
Ve A ile B'nin başladığı noktadan bitirdiği noktaya yeni bir vektör çiziyorum. İşte bu vektör A ile B'nin toplamıdır diyoruz. Evet, ucuca yönteminin toplanması anlaşıldı diye tahmin ediyorum. Kolay bir yöntemdir. Takılacağınızı zannetmem. Mutlaka örnek çözümler yapın. Tabii birden fazla vektör de olabilir. E, onun da ilgili hemen hatta bir örnek yapalım. iki birim yukarı A vektörü, üç birim yana B vektörü, çapraz bir şekilde C vektörü, aşağıya doğru dört birim D vektörü. Ben de size A, B, C, D'nin toplamı nedir diyorum. Hemen yapıyoruz. İlk önce A vektörü iki birim çiziyorum. Ucuna B vektörü üç birim geliyor. Ucuna C vektörü köşe köşe iniyorsunuz. iki köşe indik ve ucuna D vektörü dört birim indik. Arkadaşlar başladığınız yerden bitirdiğiniz yere doğru yeni bir vektör çiziyorsunuz. Başladığınız nokta burası, bitirdiğiniz yer yeşil olan kısım. Buraya doğru çektiniz. İşte bu sizin bileşke vektörünüz oldu. Yani kimdir bu? A, B, C, D'nin toplamıdır. Diyelim ve devam edelim. Diğer başlığım paralel kenar metodu. Paralel kenar metodunu şöyle anlatacağım. Bir A vektörümüz var yine. Bir tane de şöyle bir B vektörümüz olsun. Arkadaşlar yapmanız gereken şey bunların başlangıç noktalarını birleştirmek. dört birimlik A vektörünü çizdim tekrardan ve iki aşağıya dört sağ tarafa doğru, iki aşağıya dört sağ tarafa doğru. O zaman şöyle de bir B vektörünü çizdim. Şimdi bunu paralel kenar yapabilir miyim? Nasıl yapacağım paralel kenar? E tabii ki B'nin ucuna A kadar daha ekleyeceğim ama onu böyle nokta nokta yapacağım. Ve A'nın ucundan diğer tarafa doğru yine nokta nokta çektim mi paralel kenar oldu. Arkadaşlar bu paralel kenarda bir köşegen yapacağız. Köşegenin başlangıç noktası sizin esas vektörlerinizin birleşim yerinden olacak. İşte bu bizim paralel kenar metoduyla bulduğumuz bileşke vektörümüz olmuş olacak. A ile B'nin toplamı. Hadi bir tane daha gösterelim. Yine bir X vektörü verelim. Ondan sonra bir de ne verelim? Şöyle bir Y vektörü verelim. Hadi bu X vektörüyle Y vektörünü paralel kenar metoduyla toplayalım. dört birim sağ tarafa doğru X vektörünü çizdiniz. Başlangıç noktasına da Y'yi çizdiniz. Şöyle bir vektör oldu ve buna paralel kenar yapacaksınız. Ne yapacağım? Şurası Y vektörüydü değil mi? Bunu da yazalım. Ve paralel kenarımızı şu şekilde çizdik. Köşegenimizi alacağız. Köşegen arkadaşlar X ile Y'nin başlangıçlarının birleştiği yerden olacak. O zaman bu R vektörüdür. Yani X ile Y'nin toplamıdır diyelim ve devam edelim.
Arkadaşlar şimdi de demin yaptığımızın tam ters işlemini yapacağız. Yani bileşke vektörü bileşenlerine ayıracağız. Demin size A ve B vektörünü verdim. A ve B'nin toplandığı zaman R bileşke vektörünü oluşturduğunu söyledim. Şimdi de size R bileşke vektörünü vereceğim. Mesela şöyle bir R bileşke vektörü verdim. Bu R bileşke vektörünü acaba kimle kim toplamış olabilir, toplanmış olabilir diye soracağım. Arkadaşlar x ekseninde ve y eksenindekilerini isteyeceğim. Onun için de şöyle yapıyoruz. İşte bir koordinat sisteminde veriyorum. Koordinat sisteminde iz düşümü alıyorum. R'nin iz düşümü x'te. Bakın burası. O zaman burası da bir vektör varmış. Buna x vektörü diyelim. Ondan sonra bir de şurada bir iz düşümü alacağım. Buna da y vektörü diyelim. Bakın görüyorsunuz x vektörü ile y vektörünü ucuca eklediğinizde R vektörünün kendisi gelecektir. İşte bu bileşenlere ayrılma yöntemidir. Hatta bunlara R X ve R Y olarak ifade edildiğini de görürsünüz. Bir tane daha örnek yapalım. Evet, R vektörü bu şekilde verilsin. Bu R vektörünün bileşenleri nedir acaba? Hemen x eksenindeki iz düşümünü aldınız. Buna R X dediniz. Y eksenindeki iz düşümünü aldınız. Buna da R Y dediniz. Yani size şu şekilde iki tane vektör verilseydi ve ucuca koyup toplasaydınız bizim buradaki R vektörünü bulacağınızı söyler. Yeni başlığımız kuvvetle devam edelim arkadaşlar. Evet, öncelikle kuvvetin bir tanımını yapalım arkadaşlar. Kuvvet, itme çekme gibi etkilere kuvvet denir. Kuvvetin etkisiyle cisimler harekete geçebilir. Hareket eden cisimler hareket yönlerini değiştirebilir ya da durdurulabilirler. Cisimlerin şekillerinde de değişiklik yapabiliriz kuvvetler sayesinde. Bu kuvvetin genel bir tanımıdır. Bunu bilmemiz gerekir. Hemen yazalım. Arkadaşlar kuvvet F ile gösterilir ve birimi Newton'dur. Vektörel bir büyüklüktür. Bunu da unutmayalım. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Cansız varlıklar da kuvvet uygulayabilir. Bunu da unutmayalım. Masanın üstüne bıraktığınız kitaplarınız masaya kuvvet uygular mesela. Cansız varlık olarak bunları kastediyorum. Sınavlarınızda kesin olarak sorulacak şeyler doğada bulunan temel kuvvetler nedir? İsterseniz onları hemen şöyle kısa bir başlık halinde yazalım.
İkinci sınavınızda göreceğiniz sorulardan bir tanesi de budur. Temel kuvvetler nedir? Güçlü nükleer kuvvetler, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve kütle çekim kuvveti doğada bulunan dört temel kuvvettir. Arkadaşlar suyun kaldırma kuvveti, basınç kuvveti, sürtünme kuvveti gibi diğer tüm kuvvetler temel kuvvetler sayesinde oluşmuştur diyoruz. Yani buradaki temel kuvvetler diğer kuvvetleri meydana getirmiştir. Hani daha sonra soruları cevaplarken şöyle söylemeyin. E, suyun kaldırma kuvveti de doğada değil mi ya da sürtünme kuvveti dediğimiz şey de doğada olmuyor mu demeyin. Onlar türe, türetilmiş e, kuvvetlerdir. Dolayısıyla bizim dört tane temel kuvvetimiz var. Onlar da ekranda gördükleriniz. Şimdi güçlü nükleer kuvvetle başlayalım. Doğadaki en güçlü kuvvettir arkadaşlar. E, bu güçlü nükleer dediğimiz yine daha evvel nükleer fizik kısmını öğrenmiştiniz. Neydi? Çekirdek içerisindeki proton ve nötronlarla alakalıydı. Bu da demek ki arkadaşlar protonların birbirlerine uyguladıkları itme kuvvetlerinin itme ve çekme kuvvetleri olarak aslında söylüyoruz e, güçlü nükleer kuvveti. Dolayısıyla bunları parçalayabilmek çok çok zor. Parçaladığınız zaman da inanılmaz bir enerji açığa çıkıyor. O yüzden doğada bulunan en güçlü kuvvet güçlü nükleer kuvvettir diyoruz. Zayıf nükleer kuvvet arkadaşlar, üçüncüye atlayalım. Burada karıştırılan noktalardan oluyor. Çünkü en güçlüsü buysa en zayıfı da budur deniliyor. Yanlış. En zayıfı kütle çekimdir. Zayıf nükleer kuvvet ise şöyle. Doğada birçok element kararlı yapıda bulunuyor. Ama bazıları da kararsız yapıda bulunuyor. Şimdi kararsız yapıda bulunanların o çekirdeklerinin parçalanmasını sağlayan kuvvet zayıf nükleer kuvvettir. Kararsız atomlar daha küçük çekirdeklere bölünebildikleri için e, bu tepkimelerin gerçekleşmesi zayıf nükleer kuvvetler sayesinde oluyor. E, evet, güçlü nükleer kuvvete göre daha zayıf bir kuvvettir ama doğada bulunan en zayıf kuvvet değildir. Tekrardan altını çizelim. En güçlüsü bir numara, en zayıfı da dört numara olacak. Elektromanyetik kuvvete bakarsak bu da arkadaşlar yüklü parçacıklar arasındaki ve mıknatıslar arasındaki itme kuvveti ya da çekme kuvveti olarak da söyleyebilirsiniz. Adı üstünde elektromanyetik kuvvet. Hatta neydi biz bunu? Elektromanyetik fiziğin bir alt dalıydı. Elektrik ve manyetik olarak ayırmıştık. İşte elektrik kısmında artı artının birbirini itmesi, artı eksinin birbirini çekmesi ya da mıknatısların birbirini itip çekmesi olarak söyleyebiliriz. Elektromanyetik kuvvetin etki alanı sonsuzdur. Ve son olarak gelelim kütle çekim kuvvetine. Kütle çekim kuvveti bütün parçacıklarının birbirinin çekmesinden sorumlu olan bir kuvvettir arkadaşlar.
Yani şöyle, gezegenlerin birbirlerinin arasında vardır. Gezegenlerle gezegenlerin üstünde bulunan cisimler arasında bir kütle çekim vardır. Temel kuvvetler arasında en zayıf kuvvet olmasına rağmen de evrenin bugünkü şeklini almasında en etkili kuvvet tabii ki kütle çekim kuvveti olduğunu söyleriz. Evet sevgili arkadaşlar, konu anlatım kısmımız buraya kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ufak bir soru çözüm videosu hazırlarız. Bu konular birazcık daha iyi pekişir. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.